Bu videoyu açan 10. sınıfa giden değerli arkadaşım, öncelikle selamlar, sevgiler. Senin için bir şey hazırladım. Senin için sürpriz bir kaynak hazırladım. Sürpriz bir not hazırladım. Değerli arkadaşlar, internet ortamında araştırdığınız zaman 10. sınıf edebiyatla alakalı çok böyle derli toplu notlar karşınıza çıkmıyor. Ancak muhakkak benim notlarımla karşılaşıyorsunuzdur ve bunları görüyorsunuzdur. İkinci temayla alakalı arkadaşlar şu an hazırlanan tek not bu ve bu notu hazırlarken kitabınızdaki tüm soruları okudum, tüm soruları cevapladım. Kitabınızdaki bilgi kutucuklarındaki bilgilere baktım. 10. sınıf ikinci temada neler var neler yok onlara baktım arkadaşlar ve karşınıza tamamıyla detaylı bir şekilde bir not çıkardım. Umarım faydalı olacaktır. Notumuzu şöyle hızlıca bir gözden geçirelim. Toplamda 12-13 sayfa arkadaşlar. Örnek çalışmaların olduğu, resimlerin olduğu, anlatımı kolaylaştırıcı tabloların olduğu bir not arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz müfredat değişti ve yeni müfredatta kitapta sürekli etkinlikler var ve bu etkinliklerden dolayı konu öğrenmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Hangi konular var, neleri öğrenmem gerekiyor, ezberleyeceğim noktalar neresi? Bu kısımda bazen soru işareti oluşuyor olabilir. Ben de 10. sınıf edebiyat ikinci tema için bir bilgi notu, bir PDF hazırladım. Değerli arkadaşlar, öncelikle ikinci temamızın adı kelimelerin ritmi. Kelimelerin ritmi teması dönem sonuna kadar devam edecek ve bu kelimelerin ritmi temasının içeriğinde neler var? Birinci başlıkta şiir nedir? Şiirin türleri, lirik şiir, satirik şiir, pastoral şiir gibi. Daha sonra şiir nedir, gelenek nedir? Şiirle geleneğin ilişkisi ve geleneğin zamanla değişimini göreceksiniz. Devamında Türk Edebiyatı'nda farklı şiir geleneklerinin görülmesinin nedenleri var. Bu kısmı öğreneceksiniz. Beşinci başlığımızda ise arkadaşlar en önemli kısım bence burası. Divan şiiri geleneği. Divan şiirinin yani klasik Türk şiirinin kaynağının ne olduğu ve divan şiirinin edebiyatımıza katkısı bu başlıkta var. Ve sınavda karşınıza kesinlikle çıkacak bir nokta arkadaşlar. Divan şiiri nazım biçimleri, özellikle gazel burada karşınıza çıkacak. Sırayla gazel, şarkı, rubai, kaside, murabba, tuyu bunları işleyeceksiniz. Ve devamında arkadaşlar bir başka şiir geleneği olan modern şiir geleneğini göreceksiniz. Burada da modern şiir geleneğini tanımladıktan sonra modern şiirde görülen bir anlayışı, saf şiir anlayışını göreceksiniz ki buradan da muhakkak karşınıza bir soru gelecektir. Modern şiiri gördükten sonra modern şiir ile divan şiirinin benzerliklerini, daha doğrusu saf şiirle divan şiirinin benzerliklerini veya farklılıklarını konuşacaksınız. Bunları karşılaştıracaksınız. Bu notun devamında ve kitabınızdaki o konu anlatımının devamında metinlerin sınıflandırılması var. Öğretici metin nedir, edebi metin nedir? Bunları karşılaştıracaksınız. Sohbet türünü göreceksiniz arkadaşlar. Sohbet türü nedir, özellikleri nedir diye.
Daha önceki dönemlerde müfredatta olmayan bir konu podcast. Bunun ne olduğunu öğreneceksiniz arkadaşlar. Belki bir konuda öğretmeniniz size podcast yaptıracaktır. Buna da dikkat edin. Kitabınızda ilginç olarak eklenen bir kısım daha var. Radyo tiyatrosu. Normalde 12. sınıf konusuydu ancak radyo tiyatrosu nedir, özellikleri nelerdir şeklinde bir başlığınız da var. Buraya kadar arkadaşlar tamamıyla edebiyat konuları var. Edebiyatın dışında tabii ki dil bilgisi konuları var. Bunlar neler arkadaşlar? Zamirler, edatlar, bağlaçlar, ünlemler ve anlamlarına göre cümleler. Dil bilgisinde bunlar var, anlam bilgisinde ise anlamına göre cümleler var. Arkadaşlar not tamamıyla sizin için çok sade şekilde, anlayabileceğiniz şekilde hazırlanmıştır. Bu notun linkini videonun alt kısmına bırakıyorum. Oradan indirerek arkadaşlar, videonun alt kısmından indirerek çalışabilirsiniz. Bu notu çalıştıktan sonra düşük alma olasılığını yok diyecek kadar az. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Beğenirseniz ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Muhakkak notu indirin, arkadaşlarınıza da yollayın diyorum. Tekrar başarılar, iyi çalışmalar.